Bir şey daha yaptılar.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun bütçe görüşmeleri sırasında yaptığı el hareketi büyük tartışma yarattı. Kılıçdaroğlu'nun el hareketi sonrası AK Parti M Y K üyesi ve Grup Başkan Vekili Mahir Ünal genel ahlak kurallarına aykırı bir şekilde davrandı. İç tüzük yüz altmışa göre kaba ve yaralayıcı sözler yapmaktan kınanması gerekiyor diyerek Kılıçdaroğlu'nun ceza almasını istedi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun konuşmasının tamamlanmasının ardından söz isteyen AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, Kılıçdaroğlu'nun konuşması sırasında genel ahlak kurallarına aykırı hareket ettiğini, bu durumun iç tüzük gereği kınama cezası gerektirdiğini söyledi.
Bu meclisin her ne kadar Sayın Başkan, her ne kadar Sayın Genel Başkan bu meclisin bir itibarı kalmamıştır ifadesini kullandıysa da bu meclisin, Gazi Meclis'in itibarı da mehabeti de yerindedir. Bir genel başkanın kürsüde genel ahlak kurallarına aykırı bir şekilde iç tüzük yüz altmışa göre, bakın iç tüzük yüz altmış, kaba ve yaralayıcı sözler sarf etmek ve hareketler yapmak yasaktır diyor ve kınama cezasını gerektiriyor. Burada Sayın Genel Başkan çocuklardan bahsediyor. Bizi izleyen hanımefendiler, çocuklar, kendi çocuklarımız, ben kendi adıma yaptığı hareketten utandım. Ara vermenizi ve bunu değerlendirmenizi ve kınama cezasıyla cezalandırılmasını talep ediyoruz.
Şentop ise birleşime ara vererek grup başkan vekilleriyle görüşeceğini, daha sonra konuyu değerlendireceğini belirtti.